Bıyık iyi. Teşekkür ederim. Bıyığın yakışmadığını biliyorum beyler zaten. Maksat uzasın, kestiğimde daha çok çıksın diye uzatıyorum şu an. Normalde hep kesiyorum biliyorsunuz. Ama şu an böyle bir değişiklik yapmak istedim.
Batu şunu izle yayında al.
Kaldırdım.
Şunu izle çabuk.
Nasıl yapabiliyorlar kanka bunu?
Bilmiyorum ki.
Kero'ya bak.
Çok iyi oğlum.
Aslanı yakaladım şekle bak. Hello hello, what's up guys? Karşısı nasıl? 4 agro kanka.
Easy win. <laughs> Tarantula da bu Necmi.
Keşke avatar koyulabilse kanka.
Değil mi?
Benim avatarları biliyorum kanka.
Ben seni koyardım.
Benim avatarları hepsine koymak istiyorum da koyamıyorsun.
Sen avatar koyardın, ben sana koyardım. Al sana 4 agro.
Birinin beyni gitti kanka. Evet.
Oğlum kırın lan şunu. Canımı verdim.
I'm rotating. Jett was B beyler. Guys, last B, last B side. Maybe push B.
Nasıl? B'de mi?
Evet B'deydi kanka.
B'den açılamaz. Traplerim var.
Nasıl açılamaz ama?
Traplerim var.
Beyin gitti kanka.
Jett hile kanka.
I talk to that.
Reportla reportla Jett'e. Hemen maçın ortasında ban yesin, yeni maça geçelim.
Tamam.
Me too.
Onu
Reyna Heaven. Hey.
Jet
One heaven.
Spike down A.
Jett pushing mid. Mid pushladı kanka. Reyna tek orada. Vandal aldı Jett. Jett'te Vandal var. B'den
B'den mi açıldı?
Mid'deydi, mid'deydi.
Bu harekette yani.
Sen var ya fenalıksın.
Buranda böyle yani buranda bu kadar kolay başka oyuncu yani Clutch Master. İşte bu yüzden.
Söyle neden küstün kanks? Canım istedi. Dün kötü oynadı. O yüzden kavga ettim.
Ya leşeyim. Leş leş.
Turret out.
Oh sorry. One heaven.
Ya bana ben.
One more. One more heaven.
Evet kanka.
Oğlum şaka yaptım lan, ciddiye almayın.
Oğlum adamın attığı bombaya niye giriyorsun, canın gidiyor.
O bir paga hareketiydi kanka.
Peki ölseydin girmiyor muydun Killjoy'a? Brand ölseydin.
Yo kanka ölmezdim ki. City'nin boş olduğunu
Yok eğer ki mesela CT çıkan iki mermi attı gövdene, öldün.
Yok ki, yok ki.
Ne yok?
Olmadığını biliyorum.
Hayır hayır, Killjoy canını azalttığı için Killjoy'a girmez miydin diyorum ölseydin.
Ha, olabilirdi.
<laughs> Olabilir mi? <laughs> Aynen.
Hayır bir
Oğlum ne oluyor? Yeah, I am coming there. I am coming there. They don't know me.
Phoenix.
Be faster.
One enemy remaining.
Good.
koltuk var ya.
Reis ağla uçtu lan.
I can get up and reload.
Allah Allah.
Standing.
Ah be.
Spike down A.
Oğlum ne oldu öyle?
Ben ne yapıyorum oğlum?
Oğlum bir şey diyeceğim, ne oldu? Ben enter aldım. Adamlar molly'den gelemedi falan. Keşke wall açıp gelselerdi.
He's detaining them.
Ya. O olmadı işte. Korkuttu beni bu hareket. Şey mi dostum? Yangınlar yine ben mi?
Yine yangınlar yine.
Yangınlar yine ben. Yine yangınlar yine ben.
Helal olsun. Kaç gün kaldı bana?
Yine yangınlar yine ben.
Ama yani böyle bir aptal göremedim ben hayatımda ya. Sen kimsin lan?
One more. Behind you.
Orayı sıkıntılı ya. Sadece açılıyor.
O trollüyor kanka.
Rain in Rock.
One enemy remaining.
Bizim onun attığı smoke bak. Aslan Maşadov smoke.
He's A player.
Yine yangınlar yine ben.
Spike drop.
Can you plant? Yeah, you love HP. Heaven, heaven, heaven. Nice bro.
Nice, nice.
Yine yangınlar yine ben.
Nice, nice.
Şey mi dostum? Şey mi dostum?
Şey mi dostum? Andı ne lan? Andı ne lan? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
<laughs>
O çocuk binince çok olacak ya.
Evet. Ona edit yapmışlar ya yani Türkiye'nin en iyisi lan.
Şey mi dostum?
<laughs> Helva yapsana.
Şey mi dostum?
Helva yapsana.
Helva yapsana. O ne kanka öyle bir... Ya her el B'de vuruyorum. Hala ısrarla o B'den peek atıyorlar ya. Başka bir şey demiyorum.
Kanka düşük elo farkı.
Three people, man.
Hasarım my bad.
Salak oğlum bunlar ya. Oğlum midde diğeri AWP ile delireceğim bak. Söveceğim sana şimdi kanka. Az kaldı yani. Duyuyor musun beni?
One mid.
Haklısın kankam.
Zeynep.
Burada yapıyorum ki official'da yapmayayım diye.
Enemy remaining.
<laughs> Oo oğlum bizim Killjoy'a bak. Hüso mu oğlum bunlar oğlum?
Aimdll vakası 2.
Oğlum ben de Hüso iyi oynuyor sanıyorum biliyor musun? Bütün Killjoy sahipler böyle oynuyormuş. Baksana. Hepsi vuruyor. Az önceki Cypher'ın clutch falan.
Yine yangınlar yine ben.
Demek hero'larda bir şey var.
Bu çocuk böyle alsın, ben bu oyunu bırakırım.
Şimdi saklanıyor.
Yarın da turnuvada oynamam.
Ne kadar güzel olur biliyor musun?
Destroyed.
Al oluyor bu sarmalar.
Bu arada aldı kanka el. <laughs> Sarmalardan sonra el aldı bu arada. Oha.
<laughs>
Nice.
Aa.
Nice bro. Insane bro. What is this? No no no, give me phantom. Give me phantom.
Bir şey diyeceğim. Bunlar bu arada Immortal zaten kanka.
I will drop you. I will drop you.
Çünkü ben Radiant'ım, sen elmassın ya, yine Immortal'lar geliyor.
Glitch glitch.
Kanka sen niye takmıyorsun?
Ask ask. Efendim.
Thank you, bro.
İmmo geliyor oğlum zaten. 30 30 30 40 attığım için karşıyım.
Aynen. Oğlum yani. Bak bunu severim ama şimdi kanka.
Mid.
Big moment player Lego but they are so brain damage playing.
One more. He's pushing A.
What's doing amına koyayım ya.
Bucky. Two heaven, two heaven.
Two heaven, two B heaven.
Last player standing.
Heaven. Korktum. To heaven. Yine yangınlar yine ben.
Yarın koç oynuyor. Batu oyunu bıraktı. Şey mi dostum?
Şey andı ne lan? Yine yangınlar yine ben.
Nice. Race on the B side, guys.
Anla. Anla.
Hoppala, hoppala ve de cuppala.
One heaven.
Yapıyorum bu sporu ya. Bu hero yani artık benim.
Baba mesleği diyor na.
Vallahi çok değişik kanka. Aynen nakliye kıraatancılık yapmak gibi bir şey. <laughs> Mr. Anton izliyorum ya sen.
Yine yangınlar yine ben.
Phoenix orada. Site'da.
Have the bomb, bro.
Git ultiye git. Ulti dash, ulti dash. X, X, uç var var, E var.
Kardeşim yok ki oğlum.
Helal lan sana. Lan ben de olmasam adam vuramayacağım lan.
<laughs>
Bir de olsun ben tutayım. Ne yapayım oğlum sana? Daha ne komut vereyim?
Değil mi kanka? Onu yaparsan işte o adam vuramazdın kanka.
Round in the half.
<laughs> O B B L.
İnce pikat.
O adam sürekli peek atıyor. Yor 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 yor.
Love to push.
Wow. I hate her.
Sen bu eli al, gel bir de beni al.
İzle şimdi sadece. O adam buradan gelecek. Heaven'a peekleyecek, izle. Bak free kill geliyor bak. Bak bak. Ekmek geliyor ekmek.
One more B man.
Last player standing.
Bro bro. He? Ne alıyorum şimdi? Ne alıyorum? Söylesene.
Ya alıyorsun kanka.
He?
Ama en ince kökene kadar alıyorsun.
<laughs> Oğlum sen Clutch Master yani daha ne diyeyim ki? Ne, daha ne yapsın ki bu çocuk yani kanka senin?
Want me to play A or B?
Ay ay ay.
O ne kanka?
Girdi bütün iddiaları kaybeden Ruzin harbiden.
Alright.
<laughs> Kazandığın savaş.
Ne güzel oğlum. Var oğlum, kazandığım savaş kendim.
Down A.
Can you heal me?
One enemy remaining.
Oğlum bizimkiler ne roundlar çeviriyorlar. CT'de engel sağ aynen kankam.
They're pushing.
Engeli kaldır at neydi? Engeli kaldır at neydi? Nice oğlum. Götte girdi o. Götte patladı. Hissettin mi onu?
Oğlum ağzında patladı, bir şey diyeceğim.
Göt deliğinde patladı bence o kanka. Tövbe estağfurullah.
Bak şimdi bir tane yiyecek bak. İzle izle. Adam beni duydu attı beni.
Last player standing.
Hil alamaz.
-55.
Machine.
Nice Lego.
Meşu. Kime sorsan ISO da. Oğlum ISO da çok iyi clutcher da. Yani
Bir ben değilsiniz oğlum hiçbiriniz.
bir ben değil.
Hiçbiriniz not my level bro.
Ben çok önden girip ölüyorum. O yüzden kılacak almıyorum ya çok.
You are not my level guys.
ISO çok kılacak oluyor ama kardeşim ayrı bir makine. Cross koyduğumu çıkartmıyor adamları. Değişik bir özelliği var.
Biz çıkartıyor muyuz?
Cross koymada ISO gibi, Batu'ya koymada ben gibi olun.
<laughs> What a funny right?
Ya Spectrum
My market.
Spike down B.
One more market.
satış gaming. Phantom'um var ama alamazsın.
Alright.
Last player standing.
<laughs>
Çocuk şey hile mi oğlum? Bir satmıyor.
Bir şey mi?
Aslan.
Sadece Şerif vuruyor tabii.
Evet bana tek atar. <laughs> Nice try bro. Ay. Ay. Raze de orada, Raze de orada.
Spike down A. One enemy remaining.
Yok artık.
Aynı taste, aynı taste. Aynı taste.
GG, thanks for the game. Kanka ben kaçıyorum.
Defenders win.
Nerede lan bir bak? Aa, ikinci maç mıydı bu? İlk maç değil mi?
Evet, ikinci kankam.
İkinci maç mıydı?
Oynardım da yorgunum ya. Oynamak istemiyorum bir de. Açtım yeter. Eline sağlık kanksım, ben kaçtım, öptüm.
Yani, tamam sağ ol kanka senden.
Disconnected.
Konuşmadan fazla ya. Beyler çok teşekkür ediyorum. Donate'leriniz, abonelikler için, iyi dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Yarın açarım. Öptüm size, gömdüm. Bye şekli diyorum. Bye spice.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyorum. Yol uzun.
Photo screen
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi
Görüşürüz.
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 Bye.
Bye bye chat.
Al oğlum.
Zıbap övüş.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam. O.